Tabii siyasetin gündeminde seçimler var. Eğer bir erken seçim kararı alınmazsa seçimler normal şartlar altında iki bin yirmi üç yılında yapılacak ama şimdiden ittifaklarda tabii tartışmalar var. Farklı farklı açıklamalar geliyor peş peşe. H D P eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş da cezaevinden kaleme aldığı yazısında siyasetin gündemindeki bu ittifak tartışmalarını değerlendirdi. İlkesel ittifak mesajı veren H D P'li Demirtaş, biz olabildiğine inanıyoruz dedi. H D P eş genel başkanı Mithat Sancar'ın da gündeminde ittifaklar vardı. H D P muhalefetle müzakere yürütmeye hazır dedi Sancar.
Demokratikleşme konusunda H D P'nin şakası yok. H D P blöf yapmıyor, taktik yapmıyor. İlkelere ciddiyetle yanaşmayanları H D P de asla ciddiye almayacaktır. Bu sözler H D P eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'a ait. Cezaevinde bulunan Demirtaş, T yirmi dört internet sitesine yazdı. Seçimlerde olası ittifak tartışmalarına da değinen Demirtaş, muhalefete de seslendi. Muhalefetin topluma bu konuda güven vermesi çok önemlidir. Seçilecek yönetim bir süre sonra devleti ele geçirip kendisinden başka tüm kesimleri yok saymayacağını ele alan bir program açıklamalı, gerekirse ilkesel protokol imzalamalıdır dedi. Demirtaş, Kürtler, Aleviler, muhafazakarlar, sosyalistler, Atatürkçüler, demokratik milliyetçiler dahil her kesimden liyakatli kadroların yan yana durmayı başarabileceğini söyledi ve birlikte hareket etmeyi başarabilmelidir. Demokrasinin yolu budur. Önce ilkeler, sonra ilkesel ittifaklar. Biz hala bunun olabileceğine inanıyoruz değerlendirmesi yaptı. Demirtaş'ın dikkat çeken yazısı H D P eş genel başkanı Mithat Sancar'a da soruldu.
Selahattin Demirtaş'ı H D P'den ayrı düşünmenin e, hiçbir mantığı yok.
Evet. Evet.
E, kendisi de parti politikalarını yeniden perçinleyen bir yazı yazmıştır.
Mithat Sancar, Demirtaş'ın da gündeme taşıdığı ilkesel ittifaka ilişkin seçimlerin yaklaştığını söyledi. H D P en geniş demokrasi ittifakı yaratmaya çalışıyor dedi ve ekledi.
Yönetimde yer almasını sağlayacağız. Yani siyasette kilit güç, yönetimde de etkili aktör olması için e, uğraşacağız.